Kanalımda bugün sizlerle çok lezzetli portakal aromalı yaban mersinli kurabiye tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. yüz yirmi gram oda sıcaklığındaki tereyağı ya da margarini bir kap içerisine alıyoruz. Üzerine yüz yirmi gram toz şeker ilave edip karıştırıyoruz. Sonrasında iki adet yumurta sarısı, yarım paket hamur kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat, bir adet portakalın rendesi, bir adet portakalın suyunu ekliyoruz, karıştırıyoruz. iki buçuk su bardağı kadar unumuzu da ilave edip tekrar yoğuruyoruz. yüz elli gram yaban mersinini bir yemek kaşığı patates veya mısır nişastası ile karıştırıp kurabiye hamurunun üzerine ekliyoruz. Çok sıkmadan karıştırıyoruz. Avucumuzda yuvarlayıp şekil veriyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fırınımızda yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyoruz. Bu süre fırından fırına göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü olmakta fayda var. Fırından çıkarttıktan sonra bir bardağın tabanıyla üzerine bastırıyoruz. Sıcaklığı geçtikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.